Taraflar: davacı Bay İstavri Algon, Bay Vehbi Düzgün, davalı Malatyalı Sabri, Palamut Recep. Bay İstavri Algon ile ortağı Vehbi Düzgün, Malatyalı Sabri'ye 100.000 adet 7.65 çapında mermi çekirdeği ile 40 adet de Fransız onlusu vermişler. <clears throat> Aralarındaki anlaşmaya göre paranın tamamı mal tesliminde verilecekmiş. Lakin Sabri anlaşmaya riayet etmemiş. Paranın tamamını vermemiş. 40.000 lira borçlu kalmış. Borcunu da inkar etmemiş. Fakat aradan 3 yıl geçtiği halde parayı hala ödememiş.
Borcu niye ödemedin Sabri?
Ödeyeceğim abi.
Ne zaman?
Müsaade ederseniz 10 gün sonra abi.
Sana bir ay mühlet. Bay İstavri'ye parayı ödeyin. Sabri borcu bize yatıracak.
Baş üstüne abi.
Sabri, bir daha yanlış iş yaparsan ne olacak?
Allah Kur'an çarpsın bir daha yapmam abi. Bu seferlik affedin, 10 gün sonra borcumu öderim abi, söz.
Peki Sabri, hadi git.
Eyvallah abi, sağ ol abi.
Fırat, sağ olun.
Her türlü emirlerinize amadeyiz.
Bu kadının kızını artist yapmak vaadiyle kandırmışlar. Elazığ'dan Şah İsmail'in mektubunu getirmiş.
Kızın resmi falan var mı?
Yanında kızın resmi var mı?
Var efendim, olmaz olaydı. Beni el aleme rezil rüsva etti. Allah belasını versin gözü kör olasıca.
Resmini alın, ismini cismini araştırın. Ha, aklıma geldi ya. Asım babanın oğlu Ömer de evden kaçmış, aratın.
Allah sizden razı olsun. Sen Fırat Efendi'ye git, o senin derdini halleder dediler. Ta Elazığ'dan buralara geldim.
Merak etme analık, en kısa zamanda senin kızını buldurtacağız.
Ramazan gene kumara başlamış, karısı şikayete geldi. Kundaktaki çocuğu hastaymış, alacaklar kapıda beklermiş. Ramazan bir haftadır ortada yokmuş.
Aslanım benim, aslanım! Beni kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın! Bu Ramazan katilden beter, hayırsız, insafsız itin biri! Çoluk çocuk sefil olduk, evde su içecek kap bile kalmadı! Sonunda ortanca kızım da isyan etti! Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi!
Ramazan'ı bulun, Ramazan'a 5000 lira verin. Bu karıyı boşasın, bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
Hayır, olamaz, olamaz!
Hadi bakalım, hadi yürü, tamam.
Ben kocamdan ayrılmam!
Hadi yürü.
5000 lirayı o ite vermeyin, bana verin, bana! Bu muydu senin insafın, bu muydu büyük Fırat'ın?
Bu gidişle senin ölümün pisi pisine olacak Fırat. Yazık edeceksin kendine. Değmez birinin kurşunuyla ölmemelisin. Sen büyük Fırat'sın. Senin ölümün bile şanına yakışır olmalı.
Adam ölürse başımız derde girer. Hiç yoktan tehlikeye atıyorsun kendini.
Tahta bacağa böyle fırsatlar tanırsan, bedava rütbe vermiş olursun.
Senin yaptığın düpedüz çılgınlık, intihar!
Ne olmuş?
Becerememişler. Necati vurulmuş. Bana parmaksızı bulun.
Arkadaşlar, bugüne kadar çok zor günler geçirdik. Fakat en zor ve acı günlerden birini şu an yaşıyoruz. Çünkü çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı, herkesi yargılayan Büyük Fırat'ı bu sefer biz yargılamak için toplandık.
Son zamanlardaki davranışları düşmanlarımız karşısında bizi küçük düşürdü. Her tarafta dedikodu yapılıyor. Fırat artık öldü diyorlar. Fırat'ın ölmesi hepimizin ölümü demektir.
Delikanlıyı üç şey bozar: kumar, kadın, içki. Sen bizim kanunlarımızı çiğnedin, bir kadın uğruna yanlış işler yaptın.
Yaşadığımız hayat zor ve tehlikelerle doludur. Birimizin hatası hepimizin hatası demektir. Senin için iki yol var. Ya kızı bırakır işine dört elle sarılırsın, ya da bizi bırakır kıza gidersin.
İkinci yolu seçersen tahta bacak seni temizler.
Seni öldürmeleri onları daha büyük yapar. Fakat biz böyle bir şansı onlara vermeyeceğiz. Çünkü seni öldürmek bize düşer.
Siz zaten kararınızı vermişsiniz. Gücünüz yeterse öldürün.
Senin kararın nedir?
Ayrılmak. Artık yoruldum.
Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim, prangalar eskittim. Hayatımın tek gününü kendim için ayırdım. Lakin günün birinde hiç aklımızda yokken çorak yüreğimizde ilk defa bir gül açtı. Bizim gözümüz hiç gül görmemiştir. İlk defa yaşamanın ne olduğunu öğrendik.
Yaşamak dediğin bu mu? Bir kadının elini tutmak mı yaşamak? Bizim için kadından bol ne var?
Bir kadın için insan arkadaşlarından ayrılır mı? Yakışır mı sana bu?
Nedir yakışmayan, sevmek mi? Aramızdaki mesele temelden bozulmuştur. Hele telefon kapatma olayı beraber çalışmamızı imkansız hale getirmiştir. Beni küçük düşürdüğünüzün farkında değil misiniz? Beni saymayan adam benim arkadaşım olamaz.
Suç senin Fırat, sen dalından koptun bir defa, dalından kopan çiçeğin ömrü az olur.
Koptum doğru, lakin gene de Fırat'ım. Gerekirse eski günlerdeki gibi gene gaddar, gene zalim olurum. Beni mecbur etmeyin.
Adamın yarası ağır, fakat kurtulacak. Polise verdiği ifadede kendisini kimin vurduğunu bilmediğini söylemiş. Olayda Fırat'ın ismi yok.
Geçmiş olsun. Kardeşinin düğünü ne zaman?
Yarın.
Bütün gün aramadığımız yer kalmadı. Bu kız davası gene mi başladı?
Okuldan kaçan haylaz çocuklara benziyorsun Fırat. Bu durum sana hiç yakışmıyor.
Bacım, Fırat'ın yaşamasını istiyorsan onu bir daha görme.
Sen düşman sahibi adamsın Fırat. Tahta bacağın kiralık cellatlar her yerde seni ararken yalnız başına sokağa çıkmakla ne büyük hata yaptığının farkında değil misin? Binlerce insan senin eline bakıyor, binlerce insanın hayatı sana bağlı. Seni öldürürlerse biz ne yaparız?
Bir ekmeği bölüştüğümüz günleri hatırla Fırat. Cigara bulamadığımız, üşüdüğümüz, aç kaldığımız günleri hatırla. 20 yıldır beraberiz. 20 yıldır denemediğimiz acı kalmadı. Hapisler, zindanlar, sürgünler, kaybettiğimiz arkadaşlar. Sen hayatınla kumar oynayarak bu mevkiye geldin. Sen büyük ve kudretli Fırat'sın. Bu işler sana yakışmaz. Kendine gel!
Sen hiç aşık oldun mu?
Olmadım. Yanlış yoldasın Fırat. Bu kız sana ölüm getirecek. Görüyorum ki aşk senin gözünü kör etti. Aşk nedir büyük Fırat? Aşk nedir? 20 yıldır dişinle, tırnağınla, bileğinle, yüreğinle, hayatın bahasına bu yere geldin. Bütün bunları bir kız için feda etmeye hakkın var mı?
Bunca yıl belanın bataklığın içinde ömür çürüttük. Gerektiğinde karşı duranın kellesini kopardık, önümüzde diz çöktürdük. Hapishaneler, zindanlar, kelepçeler, kimseyi affetmedik, kalbimize hiçbir sevgiye yer vermedik. Geçtiğimiz yerlerde sadece kan, barut ve korku bıraktık. Gaddardık, zalimdik ve yalnızdık. Sonunda hepimizin namı oldu, hepimiz para kazandık. Ama hiçbirimiz saadetin ne olduğunu tadamadık. Hangimizin nerede, nasıl ve ne zaman öleceği belli değil. Yalnız şunu biliyorum ki, hiçbiriniz evlenip yuva kuramayacaksınız. Hiçbirinizin çocuğu olmayacak, hiçbiriniz temiz bir eli tutamayacaksınız. Günün birinde karanlık bir sokakta arkanızdan sıkılan bir kurşunla çok sevdiğiniz bu hayata veda edeceksiniz. Gazeteler namlı kabadayılardan falan filan öldü diye yazacaklar. Ve sen 70 yaşında hayatının yanlışlıklarla dolu olduğunu fark etmeden ölüp gideceksin.